Merhabalar. Süreklilikle ilgili bir örneğimiz var. Sürekliliğin olması gereken istenen neydi? Süreklilikten her sene mutlaka bir tane soru geliyor. Banko denilebilecek düzeyde. AYT'de bir tane banko soru geliyor. Tam olarak da şu olaydan geliyor. Yani şudur. Size parçalı bir fonksiyon verecek. Verdiği parçalı fonksiyonda iki dalı üst üste getirmeniz lazım. Yani neyden bahsediyorum? Bu kritik noktam K için her iki dal da birbirine eşit olmak zorunda. Her yıl bunun farklı varyasyonlarını soruyor zaten. Şimdi artık ben bunu düzenleyebilirim. Hem şunu diyorum. Hem x için bu dal hem de bu dal k için birbirine eşit olmak zorunda. O zaman yerlerine yazalım. K eksi 3 dediğim değer k eksi 1'in kareköküne eşit olmalı. Burada kurtulmak için hemen şöyle yapabilirim. Her iki tarafın karesini alırsak k'nın karesi eksi 6k artı 9 eşittir k eksi 1 diyeceğim. Bunu karşıya atalım. K'nın karesi eksi 7k artı 10 eşittir 0 buldum. Buradan eksi 5'e eksi 2, k'ya k diye ayırırım. Buradan köklerden birinin 5, diğerinin 2 olduğunu biliyorum. Şimdi burada bu tarz köklü bir denklemde kök bulduysam, kareköklü bir denklemde kök bulduysam bu köklerin hemen ikisi de köktür diye kabul edip geçmiyordum. Burada yapmam gereken yerine koyduğum zaman sağlıyor mu? Yani belki burada sağlayacak ama fonksiyonda kural olarak sağlamayacak. Şimdi hemen 2 için deneyelim. Sağlamayacağını biliyorum ama görmeniz için yapıyorum sadece. 2 için deneyecek olursak 2'yi yerine yazdığımda, burada 2 yazdığımda f 2 eşittir eksi 1 bulurum. Burada 2 yazdığımda f2 eşittir 1 bulurum. Bu ise sürekli olmadığını gösterir. Yani bu değerin 2 için sağlanmadığını da söyleyebiliriz. O yüzden 2'yi almayacağım. K dediğim değer artık benim için 5 olacak. K yerine 5 yazabilirim. Buralara 5 diyelim. Hatta 5'i denediğim zaman burası 2. 5 eksi 1 4. Karekökü yine 2. Sağladığında görebiliriz. Hemen şurada gösterelim. 5 eksi 3 eşittir kök 5 eksi 1. Burası 2. Burası da kök 4. O da eşittir 2 zaten. Eşitlik sağlanmış oldu. O zaman artık f2k'yı bulabilirim. F2k dediği zaman benim şu dalı kullanmam lazım. F10 eşittir karekök 10 eksi 1'den kök 9 eşittir 3 olmalı.